Sabahleyin kalkıp Ermenek Kuruseki bölgesinde hayvanlarımızı otlatmaya çıktığımda köpeklerimin zehirlenmiş olduğunu fark ettim. E, olayı incelemek için vardığımda dört beş adet köpek orada daha can çekişiyordu. Yırtıcı leşçil kuşlar ölmüştü. Muhtemelen o bölgeye zehirli et bırakılmış. Olayı hemen Ermenek Belediye ekiplerine haber verdim. Sağ olsunlar, gelip ilgilendiler ve yeni ölümlerin yaşanmaması için kepçe ile leşlerin üzerini kapattılar. Bunları yapan insan olamaz. Bunları Allah'a havale ediyorum.